Var Çiğdem'im ama mahalle derneğinin ötesinde olduklarını düşünüyoruz. Bir önceki birlikte de de birlikteydik. Ee, savunucu bir mahalle derneği aslında. Yani mahallenin arzularını, isteklerini karar alma mekanizmalarına ileten ve bu yönde baskı oluşturan bir dernek. Ee, Melih Hanım bize ne getirdiniz?
Size e, bir sürü şey getirdim aslında. Ama önce en heyecanlı kısmını yapacağım. İlk defa kendimi betimliyorum. Umarım e, şey olmaz, e, hata yapmam ya da işte doğru ifade edebilirim. E, orta boyluyum, sarışınım, e, açık renk gözlüyüm, yeşil gözlüyüm. E, siyah bir pantolon, beyaz bir gömlek giyiyorum. E, oldukça sade bir makyajım var. Çok fazla takı sevmiyorum, ufak tefek takılarım var. Yetti mi? Doğru yaptım mı?
Çok güzel oldu.
Tamam, yaşasın. Doğru yoldaysak doğru ilerleyelim o zaman. Ee, biz sizden bu soruyu alınca dedik ki ya madem biz mahallede yaşıyoruz, biz soralım mahalleli ne diyor bizim derneğe acaba diye. Ve mail grubumuzdan gönderdik. Bizi bir objeyle tanımlasaydınız nasıl bir objeyle tanımlardınız diye. Çok sayıda şey geldi. Arı dediler, toprak dediler, e, kitap dediler, ağaç dediler, zeytin ağacı dediler. E, ama en çok e, çiğdem çiçeği dediler. E, bizim e, derneğimizin de e, zaten ambleminde yer alan, e, aslında hani şöyle bir laf var ya, eskiden buralar dutlukmuş diye. E, bizim mahallede eskiden çiğdem çiçekleri doluymuş. Koca siteler yapılmadan önce. E, dolayısıyla biz de sembol olarak çiğdem çiçeğini seçtik. Size keşke getirebilseydim ama e, mevsimi değil. E, o bir de toplamak da şey değil, endemik bitki olduğu için köklerinden çıkaramıyorsunuz. Buğday var, sakın <laughs> e, o yüzden sizden ricam lütfen Google'dan bir bakın. E, çiğdem çiçeğini görürsünüz oradan, eğer mümkünse telefonlarınızdan. E, çünkü biraz çiğdem çiçeğinin özelliklerinden bahsedeceğim derneğimizle bağlantılı olarak. E, eşsiz bir çiçek e, çiğdem çiçeği. E, derneğimizde mahalle dernekleri arasında baktığınız zaman e, bunca yıldır devam eden, bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulmuş, yedi yüzün üzerinde, yedi yüz on beş miydi benim rakamlarla aram iyi değil, yedi yüz on beş e, üyemiz var. E, ve e, bu kadar uzun zamandır hiç kesintiye uğramadan e, faaliyetini kendi e, olanaklarıyla, kendi kaynaklarıyla sürdüren bir mahalle derneği olduğumuz için e, eşsiz bir derneğiz, aynen Çiğdem Çiçeği'nde olduğu gibi. Dirençli e, çiğdem çiçeği her yıl çıkar mutlaka. Kendi e, şeyinden çıkar, kökünden, e, o turp gibi altındaki, ne deniyor ona? Buğday Derneği ne deniyor onun altına? <laughs> <laughs> Soğan, soğan. Yaşasın, iyi ki varsınız. Kendi soğanından tekrar çıkıyor. Ee, dolayısıyla oldukça dirençli. Ee, Çiğdem'in Derneği'ne baktığınız zaman e, dirençli olmak için çok çaba sarf eden e, ve birlikte hareket eden, e, birlikte karar alma mekanizmalarına da e, dahil olmaya çalışan bir dernek. Yılmaz bir şahsiyetiz doğrusu biz. Bizi bazen şey yapıyorlar, ya mahalle derneği falan diye. Yok yok, en sonunda anlıyorlar ki bu iş böyle olmuyor. Onlar istediklerini yaptırıyorlar günün sonunda diye. Ee, değişik renkleri barındırıyor çiğdem çiçeği. İşte sarısı var, turuncusu var, beyazı var, çok farklı renkleri var. Ee, biz de e, der, derneğimizde bütün mahalleliyle birlikte çalışmak ve onların e, yaşam kalitesini arttırmak e, istediğimiz için, misyonumuz öyle olduğu için çok farklı renklerde, e, çok farklı kişilerle çalışmamız gerekiyor. Çocuklar var bunun içinde, yaş almışlar var. Yaş almış diyoruz ama yaşlılar bildiğiniz. E, e, onlarla çalışıyoruz. E, kamu kurumlarında, kuruluşlarında bir şekilde etkili olmaya çalışıyoruz. Kendi etkimizi sürekli ölçmeye çalışıyoruz. Gençlere ulaşmaya çalışıyoruz. Çocuklarla çalışıyoruz gibi farklı renkleri içimizde barındırıyoruz. Ee, Çiğdem e, aslında haberci, haberci bir çiçek. Hem sonbaharda hem ilkbaharda açıyor. Ee, aslında baharın habercisi, bir taraftan kışın habercisi. Biz de e, çok yaygın bir e, ağımız var. E, çok yaygın e, şekilde insanlara ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla hem kendimizi e, rahatça ifade edebileceğimiz bir topluluğa erişme şansımız var. Faydalı bir çiçek, çiğdem çiçeği ne yapıyor? E, tedavi, gut tedavisinde mesela kullanılıyor. Farklı amaçlarla e, kullanılabiliyor. Bizim derneğimizde e, bulunduğu bölgede ve aslında e, örnek davranışlarıyla e, faydalı işler yaparak bunları da yaygınlaştırmaya çalışıyor. E, çok değerli, oldukça pahalı bir e, çiçek, e, şey, e, çiğdemin çiçeği. E, bizim de değerimiz nerededir acaba diye düşününce bizim değerimiz e, herkesin erişilebilir olduğu, şeffaf, e, erişilebilir, erişebilir olduğu şeffaf bir dernek olmamız bizim en değerli kısmımız bence. O yüzden de güven yaratıyoruz. O yüzden de insanlar bize, bizimle bir şey yaparken komşularımız güvenle yapıyorlar. Güvenle seyahate çıkıyorlar. Güvenle bağış yapıyorlar. Ee, bize e, evinde yarasa çıkan da bize başvuruyor. E, gelin beni kurtarın diye. E, bir dayanışma için e, şey yaptığınız zaman, e, duyuru yaptığınız zaman gerçekten o katkıyı, o değerli hissetme halini çok net, net şekilde görüyoruz. Her ortama uyum sağlar. Biz de e, bulunduğumuz ortamda da e, Farklı e, uygulamalara e, yaparak. E, hatta mahallede bostan olur mu dersiniz, e, hepinizi bekliyoruz. Bir mahalle bostanımız var. Orada kompost yapıyoruz. E, komşularımız getiriyor kompost malzemesini. Herkes evinde ayrıştırıyor. E, onları getirip toprak haline getiriyoruz ve oradan e, üretim yapıyoruz aslında. E, dolayısıyla böyle ortamı şeyde de, şehrin göbeğinde de bostan bile yapabiliyoruz. İyi hissettirir e, çiğdem çiçeğini gördüğünüz zaman. E, bir taraftan da mideyi falan özellikleri var. Bizim derneğe geldiğinizde de o huzurlu, keyifli ortamı e, görüyorsunuz. E, verici ve doyurucu bir e, çiçek. Aslında bir tane şeyi bile var, manisi bile var Ankara'da. Bilmiyorum hiç duydunuz mu? Çiğdem, çiğdem, çiçecik diye böyle çiğdem zamanı şeye çıkıyor. E, bir e, çocuklar malzeme topluyorlar. E, işte buğday, pirinç bilmem ne. Onlar sonra e, köyün ortasında çiğdem e, kökleriyle birlikte pişiriliyor ve bir dayanışma pilavı oluşturuluyor. Biz de aslında tam bunu yapmaya çalışıyoruz. Ee, özellikle kriz dönemlerinde, e, pandemide bunu çok yoğun yaşadık. Ardından depremde e, gerçekten bir e, güç haline geldik ve e, çok destekleyici bir tutum sergiledik. E, dolayısıyla çiğdem çiçeğinin bu özellikleriyle derneğimizin özelliklerini işte biraz bağlamaya çalıştım. Umarım e, açıklayıcı olmuştur.
Çok güzel oldu. Bayağı bir şeyden bahsettin veya özellikle ya mesela ben şeyi çok biliyorum, komşuluk meselesinin altını hep çok çizersiniz. O dayanışma, mahalle dayanışmasında komşuluk çok önemli diye. Hani bunca anlattığın şeyden gene de ya akılda bizim değil şu kalsın demek istediğim bir şey var mıdır? Çiğdem Çiçeği'ni mutlaka hatırlayacağız ama.
<laughs> Eminim. Ee, çok iki temel şey var. Bir dayanışma. Ee, hakikaten e, birbirimize güç oluyoruz her durumda. İkincisi komşuluk. Ee, gördük bu depremde e, komşusunu tanıdığı zaman insanlar e, daha çok yardım etme şansı oldu. Aşağıda bekliyor, yukarıda kim var? E, biliyor muydu? Kim vardı o enkazın altında? Yani çok ajite etmek istemiyorum ama komşumuzu tanırsak kendimizi de daha iyi tanırız. E, o yüzden o dayanışma ve komşuluk e, kavramını e, ben de hatırlanacak kavram olarak söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Biz askıya ne koyabiliriz derken e, bir toplantı salonumuz var. Bütün etkinliklerimizi yaptığımız e, Ankara'da veya Ankara dışında bulunan örgütler için bunu e, koyabiliriz. E, Çok sayıda kitabımız, otuz bin miydi Fatih Bey, benim rakamları Efendim?
otuz iki.
otuz iki bin kitap bulunan bir kütüphanemiz var. Çok farklı alanlarda çok değerli kaynakların da olduğu. E, bu kütüphanemizi koyabiliriz. E, Çiğdem Mahallesi'nde kütüphanemizde. E, Bostan'da uygulama koyabiliriz. Bir etkinlik yapabilirsiniz bostanımızda. E, gelip e, keyifle. E, bursumuz var. Üniversite, öğren- üniversite ve az sayıda lise öğrencisine verdiğimiz her yıl e, bir bursumuz var. E, komşularımızdan gelen kaynakla dağıtıyoruz bu bursu. E, bunu koyabiliriz askıya. E, geniş bir iletişim ağımız var. Yani bir e, kaç dakika içinde binlerce kişiye erişme şansımız var. Hem sosyal medyadan hem mail gruplarından hem WhatsApp üzerinden. E, bir etkinliğinizi duyurmak isterseniz e, belki bu iletişim ağımızdan da yararlanabilirsiniz diye e, şimdilik aklımıza gelenler bunlar.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sizin bir de teknoloji grubunuz var.
Evet.
Teknoloji grubunuzda gözümüz.
<laughs> Teknoloji grubumuzda e, oldukça güçlü, bu alanda hakikaten uzmanlığı olan arkadaşlarımız var. E, memnuniyetle hem teknolojinin kullanımı, etkin kullanımıyla ilgili e, onlar adına söz verebiliriz herhalde. E, hem de bizdeki uygulamaların nasıl gittiğine dair bir bilgi verebiliriz.
Destek alacağız sizden.
Çok sayıda yönergemiz var. Geçen e, birlikte projesiyle yaptığımız, e, işte bu satın almadan tutun, gönüllü yönetimine, e, politika belgelerine kadar ulaşan e, yönergelerimiz var. E, belki o yönerge listesini paylaşabiliriz. İhtiyaç duyarsanız e, bir örnek olması adına kullanabilirsiniz onları da. Ne isteriz? E, derdimiz gençlerin katılımı. Burada da hakikaten genç katılımıyla ilgili e, çok güzel çalışma yapan e, örgütler var. E, onlardan faydalanmak isteriz. Biraz daha gençleri katmak istiyoruz. E, şiddetsiz iletişim bizim de hep e, çatışma çözme meselesi bizim de dikkatimizi çekti. Bu konuda e, bir şey yapabiliriz. Türk e, toplumsal cinsiyet eşitliği uygulamalarını öz değerlendirmede yaparken yok biz bunu yapıyoruz zannediyorduk ama yok yapamıyormuşuz diye düşündük. E, bu anlamda çalışan e, örgütlerle işte irtibat kurma yolunda harekete geçmeye başladık. Bunları alabiliriz askıdan zannediyorum.